Tekrar merhaba arkadaşlar. Bizim Köktürklerin çıkış öncesinde de devletlerinin olduğunu, zaten ünvanları yabgu olan bu ilk bildiğimiz Kağan'dan önceki, Bumin Kağan'dan önceki 3 yabgunun daha ismini veren Çin kaynakları da bunu bize tasdik ediyor. Yabgu ünvanlı bir yönetici varsa orada devlet vardır. O devlet bağımsız da bir devlettir. Ama o devletin üzerinde yabgu ünvanı bize neyi gösteriyor? Bir üzerinde tanıdığı, saygı duyduğu bir siyasi yapı vardır. Bu ünvan, yabgu ünvanı bize bunu gösteriyor. <clears throat> Evet, <clears throat> o <clears throat> 546 senesinde arkadaşlar kaldı ki Juan Juanlar adına etrafı adeta onlar yönetmeye, kolaçan etmeye başlamışlardı. Çünkü son Kağan Anakuey zaten bir kargaşadan sonra 520'lerde tahta gelmiş, canını kurtararak tekrar tahta gelmiş, oturmuş. Juan Juanların durumu zaten sallantıdaydı ve Köktürkler adeta onları koruyordu. Onların adına sahip oluyorlardı, etrafı kolaçan ediyorlardı. Ve Juan Juanların başları daha kuzeydeki Tiele, <coughs> Tölös Türk Birliği ile dertteydi. Onları hakimiyetlerini almak istiyorlar ama sık sık isyan ediyorlar. İsyan etmekte de kalmıyor. Güneye Juan Juanlara saldırıyorlar. Birinde yine böyle bir durumdan Anakuey Juan Juanların Kağan'ı, Bumin Kağan veya Bumin Yabgu diyelim o zaman için haberdar etti. Bir hareket yok. Kendisi gitti, çözdü. Türk Budun, Tölös, onlar da Türkler. Daha kuzeydeki ve kuzey batılarındaki Türk topluluklarının bir birliği. Onları çok rahat bir şekilde yendi. Hatta 50 bin aileyi aldı yanına. İster esir olarak diyelim, ister kendi birliğine kattı. Arkadaşlar bu ciddi bir güç anlamına gelir. Yani 50 binlik onlar bir birliği yeniyor. Tiele birliğini yeniliyor. Ardından 50 bin kişiyi alıyor, göçürüyor, getiriyor. Bumin Kağan'ın o dönemde bağımsız değil dediğimiz dönemde Avrasya şartlarında zor olan ve önemli bir kuvvete sahip olduğunu gösterir. Ve Juan Juanlar adına bunu yaptı. Tieleleri yola getirdi, terbiye etti, işleri düzenledi o tarafta. Ve bu da tabii ki demin demiştik, Çinlilerin veya Tabgaçların elçi göndermeleri. Bu gibi faaliyetler sebebiyle artık nazara alınacak bir güç olduğu için onlara elçiler geliyor. <coughs> Arkadaşlar bunun ardından Kaan'a bir elçi gönderdi, durumu bildirdi. Bak böyle böyle hallettim, bitirdim. Tiyele sorununu çözdüm sizin için. Müsterih olun, rahat olun ve bana teşekkür edin. Nasıl? Kızını vererek. Bu tabii Anaköy Kağan'ı kızdırıyor. Kendisi zor şartlarda olmasına rağmen bu şekilde yardım görüyor. Sen benim demirci kölemsin. Bu nasıl bir küstahlıktır? Diyerekten ters bir cevap veriyor. Ve bu tabii çok gururuna dokunuyor. Ondan sonra ilişkiler kopuyor. Hiçbir şekilde takmıyor. Türk Budun Kök Türkler müttefik olarak Batı Veyi ile daha yakından ilişkililer. Juan Juanlar da Doğu kanadıyla 430'lardaydı, 530'lardaydı sanırım, ikiye bölünmüştü Tabgaç Devleti. Batı Vei'ye elçi gönderiyor ve oradan bir prenses istiyor. Çin sarayından veya Çinlileşmiş Türk sarayından bir prenses istiyor ve bu memnuniyetle kabul ediliyor. Evet, şimdi neyi biz nazara alacağız? Kaan'ın ifadesi siz benim kölelerimsiniz. Fiili durum bu mudur? Yoksa bir Çin imparatoru o köleye, sözde köleye kızını veriyor. Prensesi gönderiyor gelin olarak. Fiili durum hangisidir? Bence ikincisi arkadaşlar. Çünkü birincisi Kaan'ın kendi iktidarını iddia etmek için sarf ettiği sözler. Hiç de öyle demirci köle gibi davranmıyor. Ona denk, onun işlerini gören bir yönetici olarak, onun bir müttefiki olarak davrandığını görüyoruz. Ve Kaan'ın bu hatası veya bu tercihi kendi devletinin sonunu getiriyor. Tam arayacak vakit. Ondan sonra Batı Veylerle hem evlilik ittifakı hem siyasi ittifaklar arkadaşlar yapılıyor. Durumu sağlama alıyor. Zaten oldukça kendine güvenir bir durumda olduğunu görüyoruz. Sağ solu kontrole aldıktan, işleri oturttuktan sonra Bumin doğuya doğru Juan Juanlar üzerine sefere çıkıyor. Tek sefer oluyor. Aslında tek bir sefer. Juan Juanları çok kolay bir şekilde yeniyor ve Kaan Anaköy intihar ediyor.
Ondan sonraki seferler 553'te onun halefi oğlu Kara Kağan'ın ve daha sonra Mukan Kağan'ın seferleri etnik temizlik demeyelim de temizlik seferleri arkadaşlar. Orada burada kalmış olan, hatta Mukan Kağan Çin'e sığınmış olan, Kuzey Çi devletine sığınmış olanların dahi peşine düşüyor. Onları bize verin diyerekten onları alıyor, onları öldürüyor. Büyük bir kin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Nedir? Aslında Köktürkler çok mu kinciler? Aralarından ne geçti bu şekilde? Sadece bir kız vermeme yüzünden midir bu kin? <laughs> Onu da bilmiyorum. Psikologlara havale edelim. Şimdi Batı gelecek derste Batı Köktürklerini görürken de karşımıza çıkacak. Bu Avarlara yönelik öyle bir kinleri var ki, yani gidiyorlar Çin'den, Kore'den Avarları toplamaya, bulmaya çalışıyorlar. Gidiyorlar Bizans İmparatorluğu'nu tehdit ediyorlar. Avarlara yardımcı olma, onları biz bulacağız, öldüreceğiz, atlarımızın ayakları altında ezeceğiz diyerekten. Şimdi yani Avarlar onlara çok bir şey yapmadı. Niye bu kadar kinliler, <laughs> neyin nesidir? Onu da açıklamak oldukça zor. Bir psikoloğun belki bu noktada, sosyal psikoloğun yardımına ihtiyacımız vardır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Türkler normalde kindar değildir. Geçmişi çabuk unuturlar. Hatta Bilge Kağan'ın dediği gibi aç iken tokluğu, tok iken açlığı hemencecik unutuyorsunuz der. Fakat neyse bu Köktürkler aradan hatta 40-50 yıl geçtiğinde bile bir türlü bu Avarlara, Juan Juanlara karşı arkadaşlar öfkeleri bir türlü dinmedi. Evet, o Juan Juan Savaşı öncesinde Altay Dağları ve çevresi, kuzeyi, güneyi, yakın çevresiyle o bölgeyi emin kıldıktan sonra doğuya doğru, bugünkü Moğolistan'ı düşünün arkadaşlar. Moğolistan'ın ortasına doğru arkadaşlar çıkıyorlar, yayılmaya ve sefere başlıyorlar. O zaman biz Ergenekon'dan gerçek çıkışı, yani veya yurdun artık Ergenekon'dan, çadırın, han otağının başka bir yere taşınmasını simgesel olarak kabul edersek, işte bu olayı biz Ergenekon'dan çıkış olarak ve yayılış olarak görebiliriz. Çünkü ondan önceki dönemde evet devletleri var, güçleri, iktidarları, orduları, her şeyleri var ama aynı yerde duruyorlar. Bu olaydan sonra Juan Juan Kağan'ını yenip intihar ettirdikten sonraki dönemde Köktürklerin kalkıp doğuya doğru ilerlediklerini, adına Ötüken dedikleri, Ötüken arkadaşlar Moğolca açıklanabilen kutsal yer anlamındaki bir kelime. Orta Moğolistan'ın birazcık kuzeylerine düşüyor. Oraya doğru, orayı dahil edecek şekilde, içine alacak şekilde bugünkü Moğolistan'ı ele geçirdiklerini biz görüyoruz. İşte Ergenekon'dan çıkış bu. Onların demek ki eski yurtlarının dışında yeni bir yurt almaları, o yurdu almak için bulundukları yerden daha dağlık olan araziden daha düzlük olan bölgeye doğru gitmeleri, yayılmaları ve oraya giderek artık gerçek manada dünyadaki uluslararası ilişkilerdeki oyunculardan birisi, önde gelen olduklarını dünyaya ilan etmelerini görüyoruz. Bumin Kağan'ın biz arkadaşlar yaşı hakkında bir bilgimiz yok. Kardeşinin 576'ya kadar İstemi Kağan'ın 576'ya kadar yaşadığını düşünürsek ve o dönemde de ortalama yaşam süresi kısa, 40-42 üst kesimde tahmin ediyorum şöyle böyle. Karabudun'da bu daha kısadır arkadaşlar. Fakat çocukları var kendisinden sonra Kağan olan. Sonuçta 550'lerde peşine halef bırakıyorsa en az bir 40 yaş ve üzerinde olması gerekir tecrübeli birisi olarak, ki 540'larda da kendisi Kağan Yabgu başta. O zaman 40-50 yaş aralığında, belki 50 yaş daha uygun, yakın o aralıkta olduğunu tahmin etmemiz mümkün arkadaşlar Bumin Kağan'ın. Ve ölüyor doğal şekilde hastalıkla o dönemde ölüyor 552 senesinde ve yerine oğlu Çin kaynaklarının Kolo adını verdikleri Kara Kağan yerine geçiyor. 8 ay sonra o da ölüyor. Geçiyor. Hep şu o Juan Juan kalıntılarını takip etmekle, temizlemekle meşguller. O da aynı şeyi o kısa dönemde gündemi o. Onun ardından bir diğer oğul Mukan, Çin kaynaklarının Mukan dedikleri, acaba Bukan mıdır? Büken veya Böken biçimindeki Türkçe bir kelime midir? Çin kaynaklarının Mukan Kağan dedikleri Kağan 553 yılında o Kara Kağan'ın erken kısa bir hükümdarlıktan sonra ölümünün ardından başa geçiyor. Demek ki daha arkadaşlar devlet kurulmuş 2 yıl 3 yıl geçti geçmedi.
İlk kurucular Bumin Kağan ve sonraki halefi ölüyor. Mukan Kağan'ı başta görüyoruz. Esas oturtan daha sonra bir Köktürk devleti var ise geniş bir zaman aralığında çok geniş bir arazide, bütün Avrasya'yı neredeyse kaplayan bir arazide iz bırakan bir tarihi faaliyet sergilediyseler arkadaşlar, bunu Mukan Kağan'ın ve Batı'da meşgul olan ilk günlerden itibaren Batı'da meşgul olan İstemi Kağan'ın biz faaliyetlerine demek ki vermeliyiz. Bumin Kağan devleti kurdu, düşmanını yendi ama hemen birkaç ay sonra öldü. Ardından gelen Kara Kağan da öldü. Ve işte Köktürk Devleti'ni Köktürk Devleti olarak en ihtişamlı zamanına taşıyan iki kişi Mukan Kağan'dır ve amcası İstemi Kağan'dır. Arkadaşlar, İstemi Kağan'ı biz Batı Köktürk bu yıl ayırdık. Ayrı bir tarihinin olması gerek Batı Köktürklerinin doğudan onu ayrı bir ders olarak göreceğiz haftaya. Mukan Kağan'ı ve Doğu Köktürklerinde ayrı olarak göreceğiz. Ancak bu dersimiz kuruluş ve yükseliş dönemi. Biz ilk 3, daha doğrusu 5 Kağan'ın dönemini işleyerek bu dersi şimdi kısaca bitireceğiz. Öbür kısmını Köktürklerin yıkılış ve ikinci, çünkü yıkılışları, o esaret devri ve yeniden kuruluşu hep birbiriyle bağlantılı süreçler. Onları birleştirmekte fayda var. Evet, Mukan Kağan başa geçtiği zaman ilk yılları tamamen Çin'deki ilişkileri takip etmek. Çünkü Çin parçalı bir yapıda, biri öbürüyle savaşıyor, öbürü ittifak teklif ediyor. Oradaki yapıları takip etmek ama tabii ki birinci amacı dediğim gibi ilk yıllar itibariyle arkadaşlar o Avarların Juan Juan kalıntılarının temizlenmesi, onunla meşgul. Bu arada daha babası Bumin Kağan zamanında Bumin'in kardeşi, Mukan'ın amcası olan İstemi batıya doğru gitmişti. Neden? O Akunlar, Eftalitler, Juan Juanların hanedanları akrabaydı. Bunu geçen ders görmüştük. Onlar da arkadaşlar aynı olarak, aynı düşman olarak görülüyordu. Juan Juanlara nasıl bakıyorlarsa Akunlara da aynı şekilde bakıyordu Göktürkler. Ve İstemi Kağan onları cezalandırmak üzere Batı seferine çıktı.
Arkadaşlar dile kolay. O oraya gitti, o buraya saldırdı. Şimdi gözünüz kesmese ya çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Bugünkü Kazakistan'ı, Özbekistan'ı, Afganistan'ı birleştirin. Çok geniş bir alandaki bir imparatorluktan bahsediyoruz. Dağdan inmiş olan bilmem bir topluluğun esas kuvvetleri doğudayken bir grubu da ayrılıyor. Bu kocaman imparatorluğa saldırıyor. Maceraya mı giriyor? Hayır, bunu bir macera değil, şans hiç de değil. Ayarlamışlar, düzenlemişler, iyi tetkik etmişler, görmüşler durumu ve İstemi Kağan, bu arada yeterince kuvveti de oluşmuş, kuvveti de var. İstemi Kağan girmiş, çok emin adımlarla çok geniş bir bölgeyi fethetmeye başlamış ve hiç geri adım yok. Daima ileri adımlarla Altaylardan başlıyor, Afganistan'a kadar ki bölgeyi, Aral, İdil boylarına kadar ki bölgeyi, çok geniş bir alanı arkadaşlar. Zaten normal gidişte 4-5 yıl tutar. 4-5 yıl içinde bu bölgeyi alıp Akun Devleti'ne son verdiriyor. Ha, İranlılarla ortak yaptılar. Ortak bir hareket yaptılar. Ve o sayede Akunları çökerttiler. Biz İranlıların arkadaşlar buna hiçbir katkılarını bilmiyoruz. Gerçekten bir katkı var mı? O konuda bilgimiz yok. Olsa bile İranlıların yaptığı Akun Devleti tamamen yıkıldıktan sonra Ceyhun Nehri'nin güneyinde kalan şimdiki Afganistan, Horasan bölgelerindeki Akun topraklarına gidip el koymak oldu. Öbür türlü İranlarla biz Köktürklerin ortak bir harekatının Akunları çökerttiğini söyleyemeyiz. Ha, gelecek öbür dersin konusuna girdik arkadaşlar burada. Onu dağıtmayalım. Şunu söylemek istiyorum. Amca yeğeni tahta geçmiş. Amca batı işlerine bakıyor. Yeğeninin o günlerde büyük ordularla, Akunları yenecek şekilde büyük ordularla amcasına yardımcı olduğunu, devletin tüm siyasetinin batıya, yani doğudaki işler bakımından kafaları rahatladıktan sonra tüm siyasetinin batıya dönük olarak yerleştiğini görüyoruz, tahmin ediyoruz. İstemi Kağan'ın öbür türlü Köktürklerin bir kol ordusu ile hareket etmediğini, Köktürk ordusunun onun emrinde olarak rahatlamış kısmının batıdaki fütühata giriştiğini görüyoruz. Dolayısıyla İstemi Kağan evet batıdaki işleri yapan ama amca oradayken onu her bakımdan destekleyen ve bütün gerekli orduları veren, lojistik desteğini veren ve kısa, çok kısa bir sürede o büyük fütühatı gerçekleştiren arkadaşlar ki eğer karşılaştırmak gerekiyorsa yine öbür haftanın dersine gireceğiz. Moğol fütühatlarından arkadaşlar aşağı değildir. Belki daha hızlıdır bu noktada Köktürklerin Akun fütühatı. Bunun arkasında biz Mukan, ben ona parmak basmak istiyorum. Mukan Kağan'ın ufkunu, amcasına yardımını görüyoruz. Evet, gerçekten de Bilge Kağan yazıtında dendiği gibi onlar cesur Kağanlar imiş, onlar bilgili Kağanlar imiş, onlar erdemli Kağanlar imiş. O buyrukları, yani bürokrasileri, askeriyeleri de öyleymiş, halkı da öyleymiş. Bu yüzden o dönemde çok kısa bir süre içinde, evet bakıyorsunuz dün bir dağda iken, bir kısıtlı alanda bir dağlı halk iken sözde 2-3 yıl sonra bakıyorsunuz bunlar Moğolistan'ın doğu bölgelerinden başlayıp Afganistan'a kadar ki devasa bir alanı ele geçirmiş hale geliyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tesadüfi bir başarının eseri değil. Evet, şartlar onlara yardımcı oldu. Fakat onlar da bu şartları kullanacak donanıma, zihni donanıma ama aynı zamanda lojistik donanıma da sahiptiler. Evet, Mukan Kağan'ı biz arkadaşlar 553-572 yılları arasında tahtta bulunuyor. Çin işleriyle ilgili görüyoruz. Çin'de çok dediğim gibi parçalı bir yapı var. Kendi çıkarlarına göre arkadaşlar ticaret oranının fütühat değil de ticaretin daha karlı olduğunu fark ediyorlar. Nere ile ticaret daha iyi ise, hatta kendisinden önceki Kara Kağan zamanında 8 ay tahtta kalmıştı. 50 bin at satmışlar. 50 bin at, bugün şartlarında bile arkadaşlar Türkiye <laughs> diyelim bir ülkeye bugünün iktisadı içinde 50 bin at sattı. Çok büyük bir rakamdır. Demek ki ilk günlerden başka bir şeyin daha yerleştiğini, kendi içlerinde refahı sağlamak için ne gerekiyorsa Bunu yapma yönünde bir kararın, kararlılığın belirdiğini de görüyoruz. At satmak stratejik bir hata mıdır? Evet. Falan filan ama atları var ellerinde. Bunu ticari meta olarak görüyorlar ve Çin'e satıyorlar. Karşılığında başka şeyler alıyorlar, para alıyorlar. Ama o ilk dönemde kendi güçlerini oturtmak için arkadaşlar, iktisadi gücünüz varsa devletiniz güçlenir. Kendi güçlerini oturtmak için bunu yapmak zorunda idiler. Peki ben Mukan Kağan ile burada bitirip onun Köktürk Devleti'nin kanunisi olduğunu, Köktürk Devleti'nin en muhteşem hükümdarı olduğunu vurgulayarak burada bitirmek istiyorum.